Toplumumuzun en büyük kanayan yarası uyuşturucu konusu.
Ya bu kadar mı kibirlisiniz ya? Ben gelirim ayağınıza kardeşim ya. Bana beni arayın, ben gelirim ayağınıza. Anneler isyan ediyor ya. Ya anne dua ediyor ya. Oğlunun cezaevinden çıkmaması için anne dua ediyor ya. Bir anne, bir baba oğlunun cezaevinde olması için dua eder mi Allah aşkına ya? Etmez. Ediyorsa düşünün işte bu sorun nerelere gelmiş? Bu isyan nasıl bir hal almış? Buradan anlayın kardeşim ya.
Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Bonzai bizi esir almış, şu feleğin işine bak.
Daha ne desin kardeşim? Daha nasıl bir ağıt yaksın? Ya binlerce olay var burnumuzun dibinde. Ne zaman döneceğiz, bakacağız da bu gerçeği göreceğiz ya. Bu böyle kısa sürede iki tane kelimeyle anlatılacak mesele değil ya. Birkaç gün önce Rize'de bir silahlı olay oldu. İddiaya göre vurulan kişi, vuran kişinin oğluna uyuşturucu satıyormuş. Oğluma uyuşturucu satma diye adamı uyarıyormuş. Yapmaya devam edince adam da oğlunu korumak için adamı vurmak durumunda kaldığı yönünde bazı söylentiler var. Hani töre cinayetleri vardı ya, şimdi bu töre cinayetlerin yerini bu cinayetler mi alacak? Boşanmaların çoğu sanal bahis, kumar, uyuşturucu. Evini satıp veren genç mi ararsınız? Arabasını satıp bu işlere veren genç mi ararsınız? Ya boşanan, yuvası yıkılanlar mı ararsınız?